Herkese selam arkadaşlar. Bugün 1 saat Gold Farm serimizin 6. bölümünü çekeceğiz. 2 slot Stalker deneyeceğiz. Şöyle slotu göstereyim. 2 saat boyunca Stalker keseceğiz. Itemlarımdan da bahsedeyim. Artı 6 Blue Wing Elite setimiz var. Görevlerden aldığımız Dex 8 takılarımız var. 120 mana potum, 121 health potum, 19 adrenalin potion'um var. Şöyle atağımı da göstereyim. 1 saat boyunca bu slotta olacağız. Şöyle slotu nasıl döndüğümü de hızlıca göstereyim. Bu şekilde 2 slot Stalker döneceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Şu anda 15 dakika oldu. Slotu dönmeye devam ediyoruz. Şöyle droplarımızı bir göstereyim. Ne kadar nakit paramız olduğunu da göstereyim. 15 dakikada ortalama 120K gibi bir nakit para kastık. Şöyle çöplerimizi de göstereyim. STR 8 düşürdük bir tane. 16 tane görev item'ı aldık. 120 mana 120 HP potuyla başlamıştım arkadaşlar. Slot masrafsız bir slot. Bu yönüyle beni çok tatmin etti. Muhtemelen masrafımız ya hiç olmayacak ya da çok düşük olacak. Kesmeye devam ediyoruz. Envanterimiz dolduğu zaman ya da repair'ımız geldiği zaman tekrar sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar ilk yarım saati tamamlamak üzereyiz. O yüzden şöyle bir tekrar kayıt aldım. Şöyle ne droplar aldığımızı göstereyim. 249K nakit para aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slot çok seri bir şekilde HP potu ve mana potu attığı için slottan masrafımız şu anda neredeyse yok gibi. Bu yönüyle slot beni çok memnun etti. RPR'miz hala gelmediği için ben kesmeye devam ediyorum.
Şöyle para edeceğini düşündüğüm droplardan da size bahsedeyim. STR 8 yüzük düşürdük. Bir de Moon Cleaver artı 1 düşürdük. Zaten videonun sonunda bir saat boyunca, bir saatin sonunda ne kadar para kastığımızı birlikte hesaplayacağız. Kesmeye devam ediyorum. RPR geldiğinde tekrar detayları sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, şu anda RPR'miz geldi. Tam 40 dakika oldu. 40 dakikada 346K nakit aldık. Şöyle çöpleri de satmaya gidiyorum. RPR'mi de yapacağım. Şöyle göstereyim. RPR'mizi yaptık. 26K bir RPR masrafımız var. Çöpleri de satalım gelmişken. Şöyle çöplerden de 75K gelir elde ettik. Farmımıza devam ediyoruz. Bir 20 dakikalık bir süremiz kaldı. Droplardan yine size ara ara bilgi veriyor olacağım. Pardon. Slotumuza geçelim hemen. İyi seyirler diliyorum. Son 15 dakikanın içerisine girdik. Slotu dönmeye devam ediyoruz. Şöyle envanterimi de göstereyim. Son 20 dakikaya girdiğimizde açıkçası bir çöp alamadık. 434K para birikti üzerimizde. Dediğim gibi son 13 dakika, 13 dakika daha slotu dönüyorum. Sonra hesaplama kısmına geçiyoruz. Şu anda 1 saatlik Stalker farmımızın sonuna geldik. Şu son spawn olanları da kesiyorum. Hesaplama yapmak için vendor'un yanına gidiyoruz. Tam 1 saat boyunca 2 slot Stalker kestik. Açıkçası son 20 dakikada çöp drop'u alamadım. Ancak yine de slot masrafsız olduğu için güzel bir nakit gelirimiz oldu. Şöyle tekrar bir RPR'mizi de yapalım. 13K, 14K diyelim. RPR'ye para verdik. Şu düşenleri de satmış olalım.
İkinci çöplerden de 10.400 aldık. 89 tane Orc Token, bir tane Moon Clover düşürdük, bir tane STR 8 düşürdük. 9 tane Adrenalin Potion tükettik, 5000 tane ok tükettik. Slot gerçekten masrafsız bir slot. Yalnızca 19 tane HP potu tükettim. 29 tane de mana potu tükettim. 572K paramız oldu. Şimdi Excel tablomuza masraflarımızı ve gelirlerimizi yazıp videoyu tamamlayalım. 5000 tane ok tükettik dedik. 9 tane adrenalin potion tükettik. Aslında adrenalin potion diyeceksiniz ki nasıl 9 bir saat boyunca? Adrenalin potion düştüğü için arkadaşlar ben düşenleri saymıyorum. HP potu kaç demiştik? Hemen kontrol edeyim. 19 HP. Aynen 19 HP potu, 29 mana potu tükettik. 19 HP potu, 29 mana potu. Gerçekten slot masrafsız diyebiliriz arkadaşlar. İlk RPR'ye 28K verdik. İkinci RPR'ye 15K verdik. Slotun masrafı yalnızca 170K arkadaşlar 1 saat boyunca. İlk çöplerden 75K almıştım. İkinci çöp satışımızdan yalnızca 10K alabildik. Şöyle 10.400 yapalım. Bir tane Moon Clover düşürdük. Moon Clover. Bunun tanesini 100K'dan çok rahat bir şekilde satabiliriz arkadaşlar. Şöyle 100K yazalım tabi. Bir de STR 8 düşürdük. Şöyle STR 8 yüzük yazayım. Bunu da 150K'ya çok rahat bir şekilde satabiliriz. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar bu item'ı alacaklardır. Bunun dışında 89 tane Orc Token düşürdük. Bunların tanesini 2.5K'dan satabileceğimizi düşünüyorum görev itemlarını. Biliyorsunuz biz görev itemlarını yalnızca bonus olarak hesaplıyoruz. Şimdi nakitimizi hesaplayalım. Çöplerden 85K aldık. Ne kadar nakit var üzerimizde? 572K. Şöyle yapacağız. 572K'nın 85K'sını çöplerden aldım. 487. Bunun yanında RPR'ye de para verdim. Artı 28 artı 15 dediğim zaman arkadaşlar 530K nakit gelirimiz oldu bir saatte. Şöyle onu da yazalım.
Totalde 170K masrafımız oldu. 865K gelirimiz oldu. Net karımıza baktığımız zaman arkadaşlar 694K gibi bir net kar elde ettik. Bunun dışında düşen görev itemlarını da 2.5K'dan pazar kurarak satacağımızı düşünürsek bonuslu karımız da 916K oldu. Bence slot gerçekten güzel arkadaşlar. Bakalım bizim top 10'umuzda bu Stalker Farm'ı kaç numaraya geldi? 694K gelir ile 4 numaraya Stalker Farm'ını yazabiliriz arkadaşlar. Hemen ekleyelim Stalker 2 slot. <clears throat> Gelirimiz 865K. Giderimiz 170K ve net karımız da 694K ile Stalker Farm'ı bu zamana kadar yaptığımız farmlar arasında en iyi 4. slot oldu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden ricam bana önereceğiniz slotları videomuzun yorum kısmına yazmanız. Abone olursanız çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin 7. videosunda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.